Zafere! Don. Buz fazla yok. Bugün, evet. Bugün 24 Ocak 2021. İlk defa yani 54 yıl diyelim, ben 20 yıllık dağcılıkla şey yapıyoruz. Gezinti yapıyoruz, dolaşıyoruz. İlk defa 24 Ocak'ta Dipsiz Göl'e geldik. Gördüğünüz gibi kar alalı, fazla bir kar yok ama soğuk. Göl kısmen donmuş. Müthiş bir manzara var. Bizden başka bir canlı şu ana kadar göremedik. Sadece birkaç kuş gördük. Çok güzel görüntüler çektik. Çok güzel fotoğraflar çekeceğiz inşallah. Burada olmak, doğada olmak, Dipsiz Göl'de olmak, 24 Ocak'ta Dipsiz Göl'de olmak çok güzel bir duygu. Yani arkadaşlara diyeceğim, yani siz de gelseydiniz diyeceğim ama pandemiden dolayı sadece biz gelebiliyoruz, dışarı çıkabiliyoruz. Görüşmek üzere.